Binanın zemin katındaki araç lastikleri kundaklandı iddiası sonrası bina sakinleri kavgaya tutuştu. Darıca ilçesinde 4 katlı binanın zemin katındaki araç lastikleri alev alev yandı. Araç lastiklerinin istiflendiği, kömürlük olarak kullanılan dairede yangın çıktı. Yangın kısa sürede büyüyüp alevlere teslim olurken, aynı yerde bulunan tüplerde de patlamalar yaşandı.
Peki o tarafa mı atıyor? Hortum var mı?
Bölgeye ulaşan itfaiye ekipleri yangını söndürmek için çalışma başlattı. Ekiplerin müdahalesiyle yangın kontrol altına alınırken binanın dış cephesinde de maddi hasar meydana geldi. Bina sakinlerinden bir şahsın araç lastiklerinin bulunduğu daireyi kundakladığı iddia edildi. İddia üzerine apartman sakinleri arasında kavga çıktı. Yaşanan arbede çevredekilerin araya girmesiyle son buldu.